Sertifika töreni vardı. Zafer Kalkınma Ajansı tarafından finanse edilen Ticaret Borsası, ESOB, Maden Mühendisleri Odası ve Organize Sanayi Bölgesi ortaklığıyla ATSO'nun düzenlediği mali destekler için proje yazma ve yürütme kapasitesini arttırma konulu eğitime katılan on altı katılımcıya sertifikaları verildi.
Afyonkarahisar'da mali destekler için proje yazma ve yürütme kapasitesini arttırma konulu eğitim sona erdi. ASO Başkanı Hüsnü Serteser, Zafer Kalkınma Ajansı tarafından finanse edilen mali destekler için proje yazma ve yürütme kapasitesini arttırma konulu dokuz gün süren eğitimden bahsetti.
Proje yazma, bu destekler için, mali destekler için proje yaz, yazma ve yürütme kapasitesini artırma konulu eğitimi, dokuz gün süren eğitimi sizlerle birlikte gerçekleştirmiş bulunuyoruz.
Katkılarından dolayı eğitmen Güzel Çöteli'ye teşekkür eden Serteser, Afyonkarahisar'ın bu mali desteklerden önemli bir oran almasını istiyoruz dedi.
Eğitmenimiz Güzay Çöteli'nin de katkılarıyla bu eğitimi tamamladık. Hepinize bu eğitime katıldığınız için teşekkür ederken, e, tabii Afyonkarahisar'ın e, bu mali desteklerden önemli bir oran almasını istiyoruz.
Serteser, Zafer Kalkınma Ajansı Mali Destek Programı açılış toplantısının cumartesi günü Manisa'da düzenleneceğini de hatırlattı.
on bir Aralık e, iki bin onda Manisa'da e, Sayın Devlet Bakanımız ve Başbakan Yardımcımız e, Bülent Arınç'ın ve D P T'den sorumlu e, Devlet Bakanımız Cevdet Yılmaz'ın ve biz e, Zafer e, Kalkınma Ajansı Yönetim Kurulu üyelerinin katılacağı ve Kalkınma Ajansı'mızın e, mali destek programlarının orada bir törenle başlayacağı ve artık mali destek proje çağrılarına çıkacağı bir gün on bir Aralık.
Ardından eğitimi başarıyla tamamlayan on altı katılımcıya sertifikaları verildi.
Evet.
Son